Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. İtalya Lig Kupası'nda ilk ayağında Roma ve Inter takımları yarı finalde karşılaşıyorlar bu akşam saat yirmi bir kırk beşte. Ee, Roma'da bu maçta Totti cezalı olarak kadroda olmayacak. Inter takımında ise e, Eto'o bu maçta yer alamayacak, forvet oyuncusu. E, Totti'nin son haftalarda yüksek bir form grafiği vardı. E, ama bu maçta yer alamayacak olması Roma için bir dezavantaj. E, kupa maçında Roma Inter evinde e, kaybetmedi şu ana kadar. E, kupa maçlarında üst ve alt seçenekleri de riskli olduğundan e, Inter'in de son haftalardaki form durumunu göz alarak e, ben Avrupa Kupası'na, Avrupa Ligi'ne katılma mücadelesi veren Roma'nın e, ligden ziyade kupaya ağırlık vereceğini ve kısa yoldan Avrupa Ligi'ne gitme mücadelesi içinde olacağını düşünüyorum. E, bu nedenlerle ilk maçta e, Roma'nın ben avantajlı bir skor almak isteyeceğini düşünüyorum. E, bu maçla ilgili benim tahminim ilk yarı beraberliği seçeneği ve risk almak isteyenler için de Roma'nın bu maçı kazanacağı şeklinde.
Babatorik.